Merhaba arkadaşlar, Fen bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iklim ve hava hareketleri. İklim ve hava hareketleri, ilk önce iklimin tanımından baş, başlayacağız. İklim, yeryüzünün bir kısmında uzun yıllar boyunca gözlenen hava olaylarının ortalamasına iklim denir. Dünyanın farklı bölgelerinde farklı iklimler gözlemlenir. Kutup iklimi, ekvatoral iklim, karasal iklim, çöl iklimi gibi iklim çeşitleri bulunmaktadır. Türkiye üzerinde Akdeniz, Karadeniz, karasal iklim görülür. Dünya üzerinde iklimler zamanla değişmektedir. İklimle uğraşan bilim dalına klimatoloji, iklim bilimi denir. İklimle uğraşan bilim insanlarına klimatolog, iklim bilimci adı verilir. İklimi etkileyen faktörlerimiz var. Ekvatora olan uzaklığı, bitki örtüsü, yer şekilleri, denize uzaklığı, denizden yüksekliği iklimi, iklimi etkileyen faktörlerimiz. Şimdi hava olaylarından bahsedeceğiz. Hava olayları nelerdir? Dünya etrafını atmosfer hava küre sarmıştır. Atmosferin yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen, yüzde biri karbondioksit, su buharı ve diğer gazlardan oluşmaktadır. Havada meydana gelen sıcaklık farkından ve havadaki nemden kaynaklanan olaylara hava olayları denir. Hava olayları, hava olaylarının canlılara ve çevreye etkilerini inceleyen bilim dalına meteoroloji, hava olayları uzmanına ise meteorolog denir. Hava olaylarının ölçülmesinde kullanılan araçlarımız var. Nem ölçer, barometre ve termometre dediğimiz araçlarla hava olaylarını ölçebiliyoruz. Hava olaylarının temel sebebi havadaki nem ve sıcaklık farkı. Havadaki nem yağışları, sıcaklık farkı ise rüzgarı oluşturur. Havadaki nemimiz yağışı, sıcaklık farkımız ise rüzgarı oluşturuyor. Şimdi gelelim rüzgara. Rüzgar dediğimiz yatay yönde meydana gelen hava hareketlerine rüzgar denir. Sıcak hava bulunan alanda yo, hava yoğunluğu azdır. Alçak basınç alanı meydana gelir. Alçak basınç alanında yükseltici hava hareketleri oluşur. Ee, soğuk havanın bulunduğu alanda hava yoğunluğu fazladır. Yüksek basınç alanı meydana gelir. Sıcak havada alçak basınç, soğuk havada yüksek basınç alanı meydana geliyor. Yine sıcak havada bulunan alanda hava yoğunluğu az, soğuk havanın bulunduğu alanda hava yoğunluğu fazlaydı.
Şimdi bir de yüksek basınç alanında alçalıcı hava hareketleri oluşuyordu. Rüzgar dediğimiz yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru oluşuyor. Şimdi şekille gösterelim. Ee, <laughs> yüksek basınçta ne vardı? Soğuk havanın bulunduğu alanda hava yoğunluğu fazlaydı ve yüksek basınç alanı oluşurdu. Ha, alçalıcı hava hareketleri havanın aşağıda kalmasını, havanın yoğunluğunun fazla olduğundan aşağıda kalmasını sağlıyor ve burası yüksek basınç alanı. Ee, alçak basınçta da hava yoğunluğu az olduğu için yükseltici hava var. Havalar yukarıya çıkıyor ve bulut oluşuyor. Ee, hava sıcak oluyor. Yüksek basınçta hava soğuk, alçak basınçta hava sıcaktı. Rüzgarımız da yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Bulut ve yağış alçak basınç bölgesinde oluşuyor. Geçelim diğer sayfamıza. Sıcak hava ile soğuk havanın yere yakın bölgelerde yer değiştirmesi sonucu dönen rüzgarlar meydana gelir. Dönerek ilerleyen rüzgarlara hortum denilir. Hortumun küçüğüne şeytan kulesi, büyüğüne ise kasırga denir. Kasırga büyüktür, hortum büyüktür, şeytan kulesi. Şimdi yağış çeşitlerimize geldik. Yağış çeşitleri havadaki su buharına nem denir. Yağışın oluşmasına en büyük etken de, etken de havadaki nemdir. Yağışlarımız yağmur, kar, dolu, çiğ, kırağı ve sistir. Yağmur, kar, dolu gökyüzünde oluşurken çiğ ve sis, kırağı, çiğ, sis ve kırağı yeryüzünde oluşur. Şimdi bir hava yağmurdan bahsedelim. Havadaki nem yoğuşarak su buharını, yoğuşarak su damlacıklarını oluşturur? Küçük su damlacıkları bulutu oluşturur. Bulutlarda bulunan su damlacıkları soğuk havayla birleşerek büyük su damlalarına dönüşür. Ağırlaşan su damlaları yağmur olarak yeryüzüne iner. Şimdi ikinci yağış çeşidimiz kar. Bulut içerisindeki su damlacıkları soğuk havanın etkisiyle buz kristallerine, buz tanelerine dönüşerek karı meydana getirir. Üçüncü hava olayımız dolu. Yağmurla oluşan su damlaları fırtınanın etkisiyle beraber donar, buz kütlesine dönüşür ve dolu meydana gelir. Ee, buz kristallerine dönüşür derse kar, buz kütlesine dönüşür derse dolu meydana gelir. Kırağı çok soğuk havalarda görülür. Havanın aniden soğumasıyla birlikte havadaki nem kırağılaşarak, yani gazdan katıya dönüşerek kırağı meydana gelir. Bir diğeri çiğ. Havanın soğumasıyla birlikte havadaki nem yoğuşarak su damlacıklarını oluşturur. Buna çiğ denir. Sis, yeryüzüne yakın yerlerde havadaki su buharının yoğuşarak küçük su damlacıklarını oluşturması ile de sis oluşur.
Şimdi iklim ve hava olayları arasındaki farklara geldik. İklim geniş bir bölgede, hava olayları ise dar bir alanda görülür. İklim geniş, hava olayı dar. İklim uzun zamanda görülen hava olaylarının ortalamasıdır. İklim uzun zamanda, hava olayları kısa zamanda görülür. İklim kesin, hava olayları tahminidir. İklimde değişkenlikler azdır, hava olaylarında değişkenlikler fazladır. <laughs> İklimi araştıran bilim dalı klimatoloji, hava olaylarını araştıran bilim dalı meteorolojidir. Ee, <clears throat> iklimle uğraşan uzman kişiye klimatolog, hava olayları ile uğraşan uzman kişiye meteorolog denir. İklim en az otuz otuz beş yıllık hava durumu verisiyle belirlenirken hava olayları günlük belirli, e, günün belirli zamanlarında belirlenir. Sorularda güneşli, rüzgarlı, karlı, bulutlu gibi anlık olayları belirten ifadeler hava olayları içindir. Sıcak, soğuk, kurak, yağışlı gibi ifadeler iklim için kullanılır. Şimdi iklim değişikliğinden bahsedelim. Dünya üzerinde insanların faaliyetleri sonucu iklimlerde değişmeler meydana gelmeye başlamıştır. Atmosfere salınan sera gazları hava sıcaklığının artmasına, bu da iklim değişikliğine neden olmaktadır. Sera gazlarının salınımı sonucu küresel ısınma meydana gelir. Küresel ısınma ile buzullar erir, deniz seviyesinde artış meydana gelmektedir. Mevsimsel değişiklikler ile beraber sel, kasırga gibi doğal afetler daha sık yaşanmaktadır. Fosil yakıtlar dediğimiz kömür, petrol, doğalgaz karbondioksit oluşturuyor. Karbondioksit sera etkisini oluşturur. Sera etkisi küresel ısınmaya neden olur. Küresel ısınma sonucunda da iklim değişikliği ve doğal afetler oluşur. Şimdi biz iklim değişikliğini önlemek için neler yapabiliriz? Neler yapmalıyız? Yenilenemez enerji kaynakları dediğimiz fosil yakıtlar, nükleer enerji yerine yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmamız gerekiyor. Bunlar nelerdi? Rüzgar, güneş, hidroelektrik işte gibi enerji kaynaklarını kullanmamız gerekiyor. Enerji tasarrufu yapılmalıdır. Enerji tasarrufu sağlayan A sınıf elektrikli araçlar kullanmamız gerekiyor. Binalara ısı yalıtımı yapılmalı. Ağaçlandırma çalışmalarını yapmalıyız. Ormanlar ve yeşil alanları korumalıyız. Atıkların içerisinde geri dönüşümü mümkün olanlar kağıt, metal, plastik, cam gibi e, geri dönüştür, bunları geri dönüştürerek doğal kaynakların kullanımını azaltmalıyız. İnsanlar küresel ısınma ve çevrenin korunması konusunda bilgilendirilmelidir. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere.